Kaldıraç nedir? Kaldıraçlı işlem nedir? Nasıl yapılır? Margin Trading, Türkçesi kaldıraçlı işlem, insanların mevcut varlıklarından çok daha fazlası ile işlem yapmalarına olanak tanıyan bir trade sistemidir. Kişinin elindeki sermayeyi belli bir kaldıraç leverage oranı ile büyüterek piyasa hareketlerinden daha fazla kar elde etmelerini sağlar. bir dolar parası olan bir kişi yüz x kaldıraç ile Bitcoin alır ve yüzde on yükselişi görünce satar. Bu örnekte kişi bir virgül sıfır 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 doları ile yüz virgül sıfır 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 dolarlık işlem açmış olur ve yüzde on kar ile sattığı için kazancı yüz virgül sıfır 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 x yüzde on eşittir on virgül sıfır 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 dolardır, yani bir dolar parası bir trade ile on bir dolar olmuştur. Kaldıraçlı işlem nasıl yapılır? Aracı kurumlar üzerinden kaldıraçlı işlemler gerçekleştirebilirsiniz. Kaldıraçlı işlem yapılırken dikkat edilmesi gerekenler. Kaldıraçlı işlemlerde kazanç yüksek olduğu gibi kayıp da çok yüksektir. Yukarıdaki örnekte Bitcoin alan kişi yüzde birlik çok ufak bir düşüşte bile tüm parasını kaybeder, çünkü yüz virgül sıfır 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 dolarlık pozisyon açmıştır ve yüzde birlik kayıp tamamen kendi sermayesinden karşılanacak ve pozisyon otomatik kapatılacaktır. Aynı zamanda kaldıraçlı borsalar işlem komisyonlarını sermayenize göre değil, kaldıraçlı işlemin miktarına göre keserler. Örneğin bir dolar ile yüz x kaldıraçlı bir işlem yaptığınızda borsanın yüzde sıfır virgül sıfır yedi beşlik komisyonu yüz dolar üzerinden hesaplanır. Yapacağınız bir alım ve satım işleminden yetmiş beş dolar artı yetmiş beş dolar eşittir yüz elli dolar komisyon kesilir. Bu video finansif nokta com ekibi tarafından hazırlanmıştır. Tüm finans haberlerini web sitemizden takip edebilirsiniz.